Merhaba arkadaşlar, bugün AYT Biyoloji konularını, AYT Biyoloji konulara göre soru dağılımını, AYT Biyoloji konu takip çizelgesini ve AYT Biyoloji hakkında merak edilen soruları, bazı bilmeniz gereken noktaları söylüyoruz arkadaşlar. Öncelikle AYT Biyoloji konularıyla başlayalım. AYT Biyoloji konuları şu şekilde: sinir sistemi, endokrin sistem, duyu organları, destek ve hareket sistemi, sindirim sistemi, dolaşım sistemi, bağışıklık sistemi, solunum sistemi, boşaltım yani üriner sistem, üreme sistemi ve embriyonik gelişim, ekoloji, nükleik asitler ve protein sentezi, fotosentez ve kemosentez, oksijenli ve oksijensiz solunum, bitki biyolojisi. Evet arkadaşlar, AYT biyoloji konuları bu şekilde. Bu konulara ek olarak sınavda TYT biyoloji konularından da sorumlusunuz arkadaşlar. Bu yüzden TYT biyoloji konularını da göz atmanızı önermekteyiz. TYT biyoloji konularını video açıklamasındaki bağlantıdan bulabilirsiniz. Aynı şekilde bu konular alt konu başlık detaylı değildir arkadaşlar burada. Bu konuların alt konu başlık detayı için yine video açıklamasındaki bağlantıya tıklayıp oradan bu konuları ayrıntılı olarak inceleyebilirsiniz. Tıklamanızı tavsiye ederim çünkü konuları ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Gelelim AYT biyolojide en çok soru çıkan konulara. Arkadaşlar, AYT biyoloji testinde sistemler konusu çok soru çıkan konular arasında, ardından bitki biyolojisi konusu da çok soru çıkan konular arasında. Aynı şekilde video açıklamasındaki bağlantıdan AYT biyoloji konulara göre soru dağılımını ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Diğer bir merak edilene geçelim arkadaşlar. AYT biyoloji testinde kaç soru çıkmakta? Arkadaşlar, AYT biyoloji testi ikinci oturum olan AYT testinin içinde önümüze çıkmakta ve bu testte bizlere tam 13 adet biyoloji sorusu sorulmaktadır. Ve gelelim AYT biyoloji konularını da içeren AYT biyoloji konu takip çizelgesine. Evet arkadaşlar, video açıklamasındaki bulunan bağlantıdan güncel AYT konularını da içeren biyoloji konu takip çizelgesini PDF formatında ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.